Araf Suresi, onlar ki yanlarındaki Tevrat ve İncil'de geleceği yazılı bulacakları ümmi haber getirici nebi olan elçiye Resul'e uyarlar. Diyorlar ki adamlar Tevrat'a ve İncil'e bakmayız biz, muhatap da olmayız.
Evet.
Yani bizim için böyle bir kitap yok diyorlar, muhatap olmayız. Peki Allah burada ne diyor? Onlar ki yanlarındaki Tevrat ve İncil'de geleceği yazılı bulacakları ümmi haber getirici nebi elçiye uyarlar.
İnşallah.
Yazılı diyor da diyor, var diyor. Demek ki Kur'an'a uyan kısımları Tevrat'ın ve İncil'in geçerli.
Evet.
Ve o delil olarak kullanılıyor.
Evet. İnşallah.
Kur'an'da Allah onu delil olarak kullanmış.
Evet. İnşallah.
Yani kullanmış demeyeyim de delil olarak göstermiş.
İnşallah.
Evet. Ebced'i de 2025 tane veriyor.
Maşallah.
Maşallah. Bak yanlarındaki Tevrat ve İncil'de, hem Tevrat'ta hem İncil'de geleceği yazılı bulacakları ümmi, yani Arapça okuma yazması olmayan,
İnşallah. İnşallah.
Arapça okuma yazması olmayan haber getirici, yani Kur'an'ı anlatan, Kur'an'ı bildiren elçiye, Resul'e uyarlar. O onlara marufu emrediyor. Yani Allah'ın emrini bildiriyor. Maruf, güzel, düzgün olan. Münkeri de, yanlış olanı da yasaklıyor. Bu Allah'ın haram kıldı, bunu yapmayın diyor. Temiz şeyleri helal, murdar şeyleri haram kılıyor. İşte domuz eti, kan. Ama temiz olan her şeyi de helal kılıyor. Allah'ın bildirmesiyle, kendi aklına göre yapmıyor peygamber. Onların ağır yüklerini, üzerindeki zincirleri indiriyor. Demek ki insanlar hep yobazlar, ağır yükler getirmişler. Zincirlerle onları bağlamışlar. O ağır yükün altında insanlar ezilmiş. Beyni, ruhu, aklı dağılmış. Normal düşünemez hale gelmiş. Normal anlayamaz hale gelmiş. Yani beyin fonksiyonları bozulmuş. Bak ne diyor Cenab-ı Allah? Onların ağır yükleri, hem de herhangi bir yük de değil, ağır bir yük. Bağnazlığın, yobazlığın yükü çok ağırdır. Mahveder insan, toplumu mahveder, insanları mahveder, ülkeler yıkılır. Üzerlerindeki zincirleri indiriyor. Bir tane de zincir değil bak, zincirler. Ağzına sarmış, koluna sarmış, yüzüne sarmış. Her yerinde zincirler, yani yaşayamayacak hale getirmiş. Onları indiriyor. Yani söküp çıkarıyor. Dini tahfif ediyor, rahatlatıyor. Dini zor olmaktan çıkarıyor.
Ona inananlar, destek olup savunanlar, bak hem inanıyor, ayrıca destek oluyor. Sırf inanıyorum demiyor. Destek oluyor, bir de dışarıda da onu savunuyor. Onun lehinde konuşmalar yapıyor, savunuyor. Yardım edenler, yani her yönden destek de bulunuyor. Her yönden. Yardım edenler. Ve onunla birlikte indirilen nuru izleyenler, yani Kur'an'a tam uyanlar. O nurun, Kur'an'ın yolunda gidenler. İşte kurtuluşa erenler bunlardır diyor Allah. İnşallah.